Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda videolarımızı veya video ve resimlerimizi nasıl birleştireceğimize bakacağız arkadaşlar.
Be strong.
Şimdi arkadaşlar ben bunun için Videoshop adı altında bir uygulama kullanıyorum. Sizler de bunu isterseniz App Store'dan, isterseniz de Play Store'dan çok basit bir şekilde indirebilirsiniz. Normalde CapCut'ta kullanılabilir ama CapCut çok farklı işler için kullanıldığı için ben daha çok videolarımı birleştirmek veya fotoğraflarımı birleştirmek için Videoshop programını kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi Videoshop programını indirdiğimizi varsayalım. Arkadaşlar indirdikten sonra burada tek yapmamız gereken, hatta şunları bir silelim. Bunları silelim. Silelim. Şimdi arkadaşlar karşınıza sizin ilk açılışta böyle bir ekran çıkacak. Bu ekrandan import demeniz lazım arkadaşlar. Dedikten sonra buradan istediğiniz kadar videonuzu seçebilirsiniz. İsterseniz şuradan photos kısmına veya al kısmına gelerek de fotoğraflarınızı ekleyebilirsiniz. Ben mesela şu 3 videoyu seçtim. Ardından done kısmına basın. OK dedikten sonra burada arkadaşlar videonuz sizin seçtiğiniz sıraya göre sıralanacak arkadaşlar. Şimdi yerlerini değiştirmek için üzerine bastık. Mesela sol tarafa çektik. Bu video birinci videomuz oldu. Buradan arkadaşlar istediğiniz efekti kullanabilirsiniz. Mesela üzerine yazı ekleyebilirsiniz. İki defa yazı ekleyebilirsiniz. İki defa tıkladık. Bu şekilde arkadaşlar yazınızın boyutunu ayarlayabilirsiniz. Biz buradan çıkalım. Şimdi bu işlemi diyelim ki yaptık. Fotoğraflarımızı, resimlerimizi ardı ardına koyduk. Tabi arkadaşlar bunun yanı sıra mesela hızını ayarlayabilirsiniz. Üzerine yeni bir ses ekleyebilirsiniz. Devam edelim. Mesela geçiş ekleyebilirsiniz. Siz bu programı daha detaylı bir şekilde zaten incelersiniz arkadaşlar. Bizim amacımız burada videolarımızı birleştirmekti. Biz bu üç videoyu seçtik. Birleştirmek için sağ üstte bulunan indir kısmı var arkadaşlar. Daha sonra Save to Gallery kısmı var. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bekledikten sonra videolarımız birleştirilmiş olacak arkadaşlar. Evet, aslında benim anlatacaklarım bu kadar. Galerinizde kaydetmek için veya farklı platformlarda paylaşmak için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu programı kullanabilirsiniz.
Son derece faydalı bir program. CapCut'tan da yapabilirsiniz veya farklı programlar da kullanabilirsiniz. Ama bana göre bu iş için en uygun program bu arkadaşlar. Programın adı da dediğim gibi Videoshop programı arkadaşlar. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.